Doğuştan kalp hastası olan bebekler doğar doğmaz anjiyo yöntemiyle tedavi edilebiliyor. Bu başarılı operasyonla sağlığına kavuşan bebeklerin sayısı bini bulunca aileleri bir araya gelip kutlama yaptı.
Doğduğu gün yaptık işlemini. Birinci işlemini. Çünkü çok sıkıntıdaydı. Birkaç defa daha karşılaştık değil mi? Hatırlıyor musun?
Beş aylıkken anne karnında öğrendik. Kalbinin sol tarafı olmamış hiç.
Kalp hastası oldukları anne karnında tespit edildi. Doğar doğmaz da iğne ucu kadar delikten anjiyo yapıldı. Bu yöntemle hayata tutunan çocukların sayısı bine ulaştı.
Fıratcan üçüncü günde ameliyat oldu. Ameliyatından sonra yirmi dört günlükken evimize döndük çok şükür.
yirmi haftalık yani henüz beş aylıkken ultrasonda ortaya çıktı Fıratcan'ın rahatsızlığı. Kalbine giden ana damarları tersti. Çocuk kardiyolojisi uzmanı Profesör Doktor Ender Ödemiş üç günlükken tedavi etti küçük kalbi.
Kilosu ve yaşı ne olursa olsun çocuklarda e, anjiyo yöntemiyle doğuştan kalp hastalıklarının birçoğuna müdahale edebiliyoruz. Tedavilerini yapabiliyoruz.
Doğar doğmaz ya ölür dediler zaten. Ama şimdi yani üç buçuk yaşına girdi.
Muhammed Umut da doğar doğmaz bir anjiyo, iki ameliyat geçirdi. Son ameliyat için gün bekliyor.
Hamilelik boyunca yüzde elli yaşama şansı verdiler. Çok zor bir süreçti de çok şükür bugünlere geldik.
Hastalar e, çok ağır kalp ameliyatları yerine anjiyo yöntemleriyle bu hastalıkların önemli bir kısmından kurtulabiliyorlar artık.
Yetişkinlerin aksine anjiyo bebeklere tanı değil tedavi amacıyla yapılıyor. Kasıktan bir milimetrelik bir delikten girilip kalp damarlarına müdahale ediliyor. Erken teşhisle hayata tutunan bin çocuk aldıkları sağlıklı nefesi böyle kutladı.